Hoş geldiniz Uğur Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, benim ismim Uğur Karayetiş. ERAUnique Gayrimenkul Broker'ıyım. Zekeriyaköy'deyim.
Evet. Kaç yıl oldu?
3 yıl önce ben bu sektöre girdim.
Ha. Nasıl, işler nasıl? <laughs>
Tabii ki farklı bir sektör benim için. Ben daha önce başka işler de yaptım. Ama ben başarılı olacağına eminim.
Evet, güzel. Peki bizim Action Coach'un 12 haftalık Business Masterclass programındasınız. Oldukça da ilerledik. Program boyunca neler fark ettiniz? Ne tür farkındalıklarınız oluştu?
Valla Ayşegül Hanım'la ben bir Master Camp'ta tanışmıştım.
Evet.
Çok enerji dolu, ekip de öyle.
Hı hı.
Çok etkilenmiştim ve hemen başvurdum. Çok da faydasını görüyorum, göreceğime inanıyorum. Çünkü benim bir hayalim var. O hayali sizden faydalanarak hayata geçireceğim.
Hı hı. Hı hı.
Nedir o? Ben kendi kendini işleyen, ben olmasam da işleyen bir işletme olmak için yani istiyorum.
Evet.
Öyle bir işletme olmak istiyorum.
Hı hı.
Bunun için zaten katılmıştım.
Burada da en doğru adrestesiniz diyoruz, değil mi?
Evet, ben de onun için ama işte bir rakamlarda takıldım.
<laughs> Evet.
Onları sizden destek alacağım.
Evet, güzel. Peki işinizde ne tür farklılıklar yaratacak öğrendikleriniz sizce?
Evet. Şöyle ben ilk önce şirketin kültürü yoktu bende yazılı.
Hı hı.
Kafamda var ama birkaç şey vardı.
Hı
Onları hemen bir kültür yazıp duvara astım.
hı. Güzel.
Şirketimizin vizyonu, misyonu bunları yani lafta vardı ama onları halen tam oturmadı, onları yapacağım.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl verimli sistemleri kullanarak bir yerde daha başarılı olabileceğimizi hem kendim hem danışman arkadaşlarımıza başlayacağım çalışmaya.
Hı hı. Hı hı.
Zaman kullanmayı işte biraz tabii onda zaman çok değerli.
Evet, zamanın parasal karşılığı değil mi? Bize verdiğimiz emeklerin karşılığı, evet.
Ben bunu biliyorum ama uygulamada kendim yapsam bile benim sağ kolum hiç bilmiyor.
Hı hı.
Ona işte başladık onu.
Hı hı.
Yani olumlu yönde çok faydaları var. Yani zaman yettiğini, daha verimli olmak için sistemle çalışmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Onu da sizden işte yavaş yavaş.
Sistemi de adım adım işin bilimiyle kurduğunuzda zaten bu bir yolculuk.
Evet. Evet.
Program bittikten sonra da ömür boyu kullanacağınız bir takım araçları edinmiş olacaksınız.
Evet. Evet. Evet.
Peki diğer broker arkadaşlara neler söylemek istersiniz?
Vallahi arkadaşlar ben hepinize mutlaka bunu almanızı tavsiye ediyorum. Her ne kadar kendiniz bilseniz dahi, yani bu işte ben çok iyiyim deseniz dahi bence bunu alın. Faydası da mutlaka herkes kendine göre bir şey çıkartacaktır ama bence çok faydalı.
Evet.
Tavsiye ediyorum herkese.
Evet, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Birlikte başarmak üzere.
İnşallah. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.